Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Kehjistan düzensiz kıyı şeridi. Buradaki geçit Demir Kurt kampının sol tarafında Tuhaf Devalar diye bir yan görev var.
I shan't complain, save one ingredient, gutweed.
Buna başlıyoruz.
It's a plant the drowned eat. Nothing like it for delaying necrosis. I don't know who discovered this, but it becomes more potent when partly digested by drowned.
Hmm.
<laughs> Yeah, I made the same face when I first heard it too.
Biz hiçbir tepki vermedik ama.
I recommend wearing gloves.
Şimdi bitki mi toplayacağız? Ay, sizin tuhaf devalarınıza. Neyse. Sindirilmiş işkembe otu topla. Bu da bir de buraya seyahat var mı? Yok. Yapıştır o zaman. Atla. Gidiyoruz. Bu da kesin şeyin içinden çıkıyordur.
Not in town.
Sen söyle. Birinin bir şeylerin içinden. Gerçi sindirilmiş diyor. Yenmiş mi oluyor acaba? O da olabilir. Neyse, bir şeylerin içinden çıkacağı kesin de. Önce alt tarafa gidiyorum. Yani neden bilinmez bilmem. Alt tarafı işaretledim, öyle gidiyorum oraya doğru.
I need more time.
Geldik mi lan? Abi beni bekliyorlarmış burada ya. Tuzak kurmamız. Oo diye. Şu şöyle kıyılara çok takılma durumu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kim sindirdi? Aynen öyle. Birilerinin içinden çıkıyor. Sindirilmiş işkembe. on iki tane mi lazım? Buradan başlıyorum o zaman. Gelin lan. İki mi oldu? iki oldu. Burada da çıktı. Ne oldu? üç. Çıktı mı senden? Yok. Bu tarafa doğru gideyim mi? Gideyim. Kırmızılık var mı? Yok. Yukarı doğru gideyim. Daha iyi.
I'm not ready yet.
Kim sindirdi bizim otu? İyi. iki tane çıktı. üç tane çıktı. Ne oldu? altı. O zaman öteki tarafa gidiyorum. Bunda bir şey var mı? Yukarı. Hadi gidelim. Ana buradan çıkış yok mu?
Vardır ya yol illaki. Şuraya. Yokmuş. Yani oradan tırmanma mırmanma giderdik ya sen de. Neyse. Gölge iyi. Bir tane daha çıktı. Ulan almadığımız mı var? Yok. Tamam. Bir tane daha çıktı. sekiz oldu. Bunlar kalkacaktır. Topla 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 ve on ikiye ulaştık.
I'm not ready yet.
Bunları da temizleyeyim, öyle gideyim. Tam olsun. Bu iki bölgede burada ve burada görevleri, şey, şeyleri topluyorsunuz, otları. Demir kurt alanına devam ediyoruz. Görevi aldığımız arkadaşa, şifacıya, otçuya, tuhaf, tuhaf devalar. Gerçekten de tuhafmış.
Thank you. It may not look like much now, but this will help save someone's limb. As for the smell, ugh, go to the tar pits.
Hadi bakalım.
It won't save your clothes, but maybe the odors will cancel each other out.
Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Tuhaf devalar. Bir sonraki yan görevle devam edelim.